Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'de bugün kendime istediğim bir şeyler satın alacağım arkadaşlar. Öncelikle ne yapmak istiyorum? Bir düşüneyim. Hmm. Saçım. Evet, saçımla bir şeyler yapmak istiyorum. Saçıma şekil mekil vermek istiyorum. Hı hı. Evet. Şimdi merhaba robot beyciğim. Ben bir kızım efendim. Neden bana bey dediniz? Yoksa saçınızı erkek gibi mi kestim? Ne oluyor? Kafayı mı yedim ben? A a. <laughs> Robotu bozduk arkadaşlar. Robot hacı benim saçımı biraz kestireceğim. Tamam efendim. Makinemi soktu. Nasıl istiyorsanız seçin. Arkadaşlar bu saçım eskiden böyleydi. Çok kötü. <laughs> Artık mük. Arkadaşlar şu saçı hep görüyorum. Bu saçı bir almak istiyorum. Bir de şu saçı almak istiyorum biraz. Arkadaşlar sizce bu mu? Bir dakika ben şunu boyayayım. Bu altın olunca güzel oldu mu arkadaşlar sizce? Hmm. Şimdi rengini altına boyadığımıza göre her türlü saçı deneyebiliriz. Yok, bu hiç olmaz. Now. Hayır tabii ki de. Hayır. Hiç olmaz. Bu belki. Şuna bir bakayım. Ay bu güzel ama kulaklarım görünmüyor, olmaz. Ama çok pahalı. Arkadaşlar ben bunu al... Yok yok. Benim istediğim saç bu. Nasıl arkadaşlar? Bence harika. Efsane, mükemmel bir saç. Bunu alıyorum o halde ben. Hmm, yoksa bu mu? Hangisi daha güzel arkadaşlar? Karar veremedim. Alsam mı ki? Alayım mı? Ya alsam mı almasam hiç karar veremiyorum şu an. Eski halde de bu. Daha mı güzel? Durun kulaklığıma bakacağım. Kulaklığım gayet de hoş görünüyor. İyi iyi alıyorum ya. Birazcık harcayalım, ne olacak? Şu yüzlere biraz bakacağım.
Oh, iğrenç. Acaba bunu niçin yapmışlar ben anlamadım. Şunun ağzı biraz şey olsa belki alırdım. Belki. Şöyle bir tane var. Böyle var. Böyle saçma var. Böyle iğrenç var. Böyle acayip saçma var. Böyle berbat ötesi berbat var. Neyse ben kendi şeyimden memnunum. Hi hi hi. Tabii ki de bunu yapmayacağım. Benim saçım, benim yüzüm bu. Alıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Şu an kendi yaptığıma inanamıyorum ama yaptım. Wow, wow, wow. Niye alamıyorum ya bu saçı satın? Evet, artık ben buyum. Bence daha güzel oldu. Şöyle bir havalı havalı gide yürüyelim. Bir dakika. Yes. Bir de ne alsam? Pet alacağım. Hem de arkadaşlar en pahalı olandan alacağım. Bakalım adı neymiş? Adını unuttum. Bakayım bakayım bakayım. Evet arkadaşlar, süper dost yuvası alacağım. Bunu aldım. Dost yuvası alacağım. Bundan da aldım. Ama devasa dost yuvası almadım hiç. Robot, bana bir tane devasa dost yuvası lütfen. Tamam efendim, yürüyün gidin alın. Ay ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Bu mu çıkacak? Ya da destansı çıkacak. Ya da sıra dışı çıkacak. Küçük bir ihtimal efsanevi çıkacak. Aldım bile arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Evime geldi. Ne diyor? Tek seferde sadece biliyorum ya, yürü git. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir videomda buraya girmiştim. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu ne? Oo. Birazcık saat geçirelim arkadaşlar. Bu yirmi üç saat. Ben bu kadar bekleyemem. Videoyu ben durduruyorum arkadaşlar.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde sat.
Trink.
Acil nakit ihtiyacınız mı var? Yoksa akıllı cihazınızı yenilemek mi istiyorsunuz? Bu sorunlarınıza en kolay çözüm hemen cebinizde.
Ne kadar süre
beş dakika.
Ne konuşuyorsun? Niye öyle?
Biz arttırdık.
Ha?
Biz arttırdık.
Niye?
Normalde bir saat olacak, sonra bir buçuk olacak.
Bir saat oldu.
Allah Allah.
Anne derslerde bile iki saat diyorlar ya.
Saçma. Allah Allah, siz telefon bütün teknolojiyle muhatap olduğu saatten bahsediyorlar onlar.
Hayır.
Hayır, onların öyle demesiyle bakma sen.
Oyun oynamaya diyorlar.
Sen onların dediğine bakma.
Anne geçmiyor.
Bilgisayarın karşısında ödev yapın, ders yapın, can ders yapın, beyninize yazın.
Geçmiyor.
Eline terlik mi geldi senin? Ha?
Yo.
Niye oldu o zaman?
Bilmem, sızlıyor bildim. Bir acı giriyor şöyle. Çıkıyor geri aşağı gidiyor.
Parkta mı oldu?
Geçer inşallah.
Parktan başladı yoksa sabahtan mı?
Sabahtan.
Yalçın bunlar şey çok fazla artırma bak.
Hmm. Reklamlar için. Ee, bu sağlık dosyasını yarınki videomda açacağım. Sonraki videomu izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Aslında biraz daha paramız var. Yok yok, onu harcamayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Hop. Görüşürüz. Kanalıma, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Uhuhu.